Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Harry Potter film serisindeki bazı eşyaları tanıtacağım. İlk önce Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nda tam 4 tane bina vardır. Bunlar Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw ve SLYTHERIN. Hazırsanız başlayalım. Bu felsefe taşı bütün binalar için, Hogwarts için çok önemli bir taştır. Ve bu da Harry Potter'a gelen Hogwarts mektubu. İçinden bir adet malzeme kağıdı, bir adet Hogwarts Express'i platform bileti ve Hogwarts mektubu çıkmaktadır. Hogwarts mektubundan Sayın Harry Potter, Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'na seçildiğinizi bildirmek benim için bir zevktir yazıyordu. Ve yazan Profesör McGonagall. Burada da üniforma, burada da eşyaların olduğu liste. Bir adet üniforma, bir siyah kazan, bir tane asa ve bir tane de cübbeli. Burada da platform 9'u 3 çeyrek Hogwarts Express'i platform bileti. Bu Hogwarts'a giden Express'in platform biletidir. Platform adı ise 9'u 3 çeyrek Hogwarts Express'idir. Sırada asalarımız var. Bu asa kutusunu Ollivanders'tan alan Harry şöyle bir asa seçmiştir. Bu Harry Potter'ın asası. Bu ise dünyanın en güçlü büyücüsü olan Albus Percival Wulfric Brian Dumbledore'un asasıdır. Mürver asa. Gelelim çapulcu haritasına. Çapulcu haritası her şeyi gösteren bir haritadır.
Çapulcu haritasını açtığımızda içinden şöyle bir yer çıkıyor. Şöyle bir şey çıkmaktadır. Bu her yerin bir göstergesi ve ortadaki kısım ise Hogwarts'ın içini gösterir. Çapulcu haritasıyla işiniz bitti. Çapulcu haritasıyla işiniz bittiğinde üstüne asanızla muziplik tamamlandı demeniz yeterlidir. Filmde Harry haritayı bu şekilde kullanır. Şimdi iki adet çorabımız var. Biri GRYFFINDOR, biri SLYTHERIN. Gryffindor'un kurucusu Godric GRYFFINDOR ve Harry ve arkadaşlarının olduğu bina. Gryffindor'un amblemi olan aslan cesareti temsil eder. Cesareti. Gelelim Slytherin'e. SLYTHERIN üstündeki yılan amblemi kurnazlık anlamına gelir. Hırslı olan kişiler genellikle SLYTHERIN binasına seçilir.
Söyle.
Kurucusu Salazar Slytherin'dir. Üçüncü bina olarak Hufflepuff'a geldik. Kurucusu Helga Hufflepuff. Hufflepuff'ın hayvanı ise porsuk. Porsuk asla umudunu kaybetmemeni söylemektedir. Gerektiğinde bir aslana kafa tutabileceğini ve gerektiğinde bir yılanı boğabileceğini biliyor muydunuz? Helga HUFFLEPUFF, Hufflepuff'un kurucusudur. Hufflepuff'un rengi sarı. Evet. Ve şeyine girmek için, ortak salonuna girmek için Hufflepuff'un şuradaki bir varilli, ortak salonun kapısının önündeki varilleri şöyle bir ritimle tıklatmanız lazımdır. Helga HUFFLEPUFF. Eğer yanlış ritimde tıklatırsanız kapı sizi cezalandırır ve sirkeye boğar. Gelelim eşyalarımıza. Bir adet HUFFLEPUFF bayrağı. Bir adet HUFFLEPUFF bayrağı. Sıradaki eşyamız HUFFLEPUFF kupası.
Bunu aldıktan sonra kutuyu açtıktan sonra içinden şöyle bir bardak çıkıyor. Sıradaki ürünümüz HUFFLEPUFF bilekliği. Şöyle bileğimi geçireyim. Dördüncü ve son binamız olan Ravenclaw'a geldik. Ravenclaw'un amblemi kartal, göklerin hakimidir. Ravenclaw'un hayvanı anlamı bilgeliği temsil etmektedir. Ravenclaw'un cübbelerinin içi mavidir. Bu ve bunun gibi diğer malzemeleri Ankara Harry Potter Express Kafe'den alabilir. Bazı film karelerinde fotoğraf çekinip bazı Harry Potter lezzetleri tadabilirsiniz. Yukarıdaki linkten Ankara'da Harry Potter macerası isimli videomuza gidebilir ve Instagram sayfamızdaki bazı Harry Potter kafede çekindiğim fotoğrafları yukarıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.